Çocuklar neden bu kadar üzgün duruyorsunuz?
Şeker.
Şeker mi? Ama evde şeker yok.
Kurabiye adamla.
Aa, kurabiye adamlı şeker nereden bulayım Şeref ben size? Bulamam ki anneciğim.
Bulundu.
Aa, Şeref ama hava çok soğuk. Baksanıza çocuklar. Nereden bulacağım ben size? Bakın. Hava çok soğuk. Gel bak perdeyi aç anneciğim.
Hayır, neresi soğuk?
Gel bir aç perdeyi bak. Nasıl yağmurlu hava görüyor musun Şeref?
Camı da mı? Hayır değil.
Hava yağmurlu anneciğim ya.
O zaman açıp bak.
Al bak al. Bak gördün mü?
Bak ne?
Yağmurlu.
Açıp bir dakika. Anne orada bir şey gördüm.
Ne var anneciğim orada? Aa Şeref, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz anneciğim? Karton dog gelmiş. Çekil. Çocuklar kesin şekerlerinize geldi. Hemen içeri geçin çabuk. Ne yapacağız şimdi?
Demişti bir tane.
Size sürpriz şeker getirmiştim. O yüzden mi geldi acaba çocuklar? Neden geldi?
Anne.
Ne oldu Defne Zeynep? Ne yapacağız şimdi?
Bir daha demişti çok ışkılardı.
Evet, şekerlerinize geldi şimdi çocuklar, ne yapacağız? Çocuklar ne yapacağız şimdi ya? Karton dog şekerlerinize gelmiş anneciğim. Defne Zeynep ne yapacağız? Sen saklan oraya, oyuncakların yanına saklan. Aferin anneciğim. Şeref sen de masanın altına mı gireceksin? Ben de bu dolabın yanına saklanayım o zaman. Şeref sandalyenin altına sıkışacaksın. Karton dog nereden geldi Şeref ya? Nereden çıktı bu? Çocuklar ne yapacağız şimdi? Defne Zeynep bakayım. Sakın oradan kalkma anneciğim, tamam mı? Orada bekle sen de. Şeref bir planım var. Ay Şeref odaya giriyor galiba. Nereden geldi bu? Defne Zeynep kapıyı açmaya çalışıyor anneciğim. Sakın çıkma, tamam mı? Bekle. Şeref işte kapıyı açtı. Baksana anneciğim, sakın çıkmayın olduğunuz yerden. Defne Zeynep sessiz ol.
Anne bir şey diyebilir miyim? Bu şekerler sihirli.
Sihirli mi? Ne yapacağız Şeref şimdi, bunu nasıl yollayacağız evden anneciğim? Defne Zeynep içeri giriyor, sessiz. Çocuklar ne yapacağız şimdi? Odaya kadar girdi, kapıyı kapattı Defne Zeynep. Buraya mı saklanayım? Tamam ben de yanına oturdum. Şeref sakın çıkma. Şeref yatağın üstünde. Anneciğim yatağın üstüne çıkmış, yatağı mahvedecek, kirletecek, dışarıdan geldi. Hava yağmurlu zaten. Ne yapacağız şimdi anneciğim?
Islanmıştı bir de.
Ay hep mahvedecek yatakları.
Islanmıştı bir de değil mi?
Evet Defne Zeynep ıslanmıştır bir de ya.
Ey, iğrenç.
Şeref olduğun yerden sakın çıkma anneciğim.
İğrenç ya.
Senin yerin çok güzel.
Çok iğrenç.
Defne Zeynep bizi görür mü acaba?
Çok iğrenç.
Evet çok pis ya. Ne yapacağız şimdi? Dışarıda da gezip gezip gelmiş Şeref.
Ah.
Şeref ayağın sandalyeye düştü. İyi misin anneciğim?
Hayır anne iyiyim.
İyi misin?
Tutabiliyorum.
Tamam ben gelemem şu an. Sen orada kal. Ne yapacağız Defne? Yatağın üstünde hala. Ne yapacağız şimdi biz?
Bilmiyorum.
Mahvedecek yatağı ya. Şeref çok ses çıkarıyorsun.
Bilmiyorum anne.
Şimdi senin şekerlerini bulacak.
Bizi diyecek.
Şeref şekerlerini bulacak şimdi senin. Bakayım Defne Zeynep şekerine. Ay çok da güzel şeker getirmiştim ben size çocuklar, baksanıza. Ya şekerlerinizi alırsa Defne Zeynep.
Şeker sihirli olabilir.
Nasıl sihirli şeker?
Olur.
Anneciğim şekerin sihirlisi mi olur ya? Nereden çıkardın bunu?
Marketten başlam alma dedi baba. Almıyoruz. Ama böcek çıkar.
Ne yapacağız Defne Zeynep? Şeref duydun mu kardeşini sihirli şeker diyor. Anneciğim hiç sihirli şeker olur mu ya? Baksana ne kadar güzel böyle kurabiye adam var üstünde Defne Zeynep. Bak böyle nasıl ötüyor, gördün mü anneciğim? Çok tatlı bir şeker bu.
Marketten alıyoruz ama biz. Almıyoruz.
Nasıl marketten?
Almıyoruz ki.
Evet almıyoruz çünkü.
Bazen böcek çıkmıyor.
Karton Dog. Sana doğru yaklaştı anneciğim. Sakın çıkma oradan, tamam mı? Sana doğru geliyor. Herhalde senin şekerini sesini duydu.
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum.
Defne Zeynep korkma zaten. Birazdan onu bir şekilde yollarız buradan, tamam mı? Sıkılır gider bizi bulamayınca. Sakın ses çıkarma Şeref. Çok ses çıkarıyorsun. Sakın zillerini çaldırma, tamam mı? Böyle sallamasın onun. Zil çalıyor sallayınca, tamam mı çocuklar?
O zaman
Defne Zeynep o zaman şekerini alır, şekerini alıp gider anneciğim. Senin şekerini arıyor şimdi herhalde, şekeriniz için geldi. Ben size sürpriz yapacaktım ya Defne Zeynep. Şekerinize geldi. Şeref sakın sakın kıpırdama anneciğim. Defne Zeynep nereye çıkmış? Masanın üstüne çıkmış. Ne yapıyor orada masanın üstünde? Şeref tam senin üstünde anneciğim, sakın kıpırdama. Karton ket masanın üstüne çıktı, mahvedecek masayı ya. Ne yapıyor bu? Ne yaptığını sanıyor çocuklar?
ayağımı tutayım mı?
Uzat anneciğim. Çok sinirlenmeye başladım. Şeref sakın sallama, altta olduğunu anlar anneciğim senin. Sakın çıkmayın, tamam mı çocuklar? Defne Zeynep ne yapacağız ya? Defne Zeynep çok kirletti her yeri.
Anne bir şey değil mi?
Ne oldu Şeref?
Şurada bir tane bir şey var. O da
Ne anneciğim, burada ne var? Ağırlığı mı diyorsun? Ağırlıkla ona ne yapabiliriz ki Şeref?
her ağırlık
Ses çıkarma anneciğim, tam üstünde senin. Defne'nin oyuncağıyla da hiçbir şey yapamayız ki Defne Zeynep. Acaba senin dediğini mi denesek, ne yapsak? Bu şekerler gerçekten sihirli mi acaba?
Evet.
Dur bakalım ne yapacak şimdi, nereye gidecek? Biraz daha bekleyelim, tamam mı? Şeref çok ses çıkarıyorsun anneciğim ya. Duyacak şimdi şekerin sesini. Şekerini alıp gidecek, göreceksin ya. Bulamayacağız da sonra. Şeref tam masanın üstünde anneciğim, sakın kıpırdamayın. Ne yapacağız şimdi Defne Zeynep biz ya? Şeref ne olacak şimdi anneciğim? Sakın çıkma, tamam mı? Kıpırdama sakın. Defne Zeynep bir planım var. Şimdi senin dediğini yapalım, tamam mı anneciğim? Bekle bakalım gidecek mi gitmeyecek mi? Biraz bekleyelim. Defne Zeynep şimdi ver senin şekerini deneyeceğiz anneciğim. Sihirli mi göreceğiz şimdi, tamam mı? Okus pokus yapacağız. Senin Şeref yanına gelemem şu anda anneciğim. Nereye gitti? Aynanın yanına gitmiş bu sefer de çocuklar.
Ben yapayım mı? Bakış bakış yap.
Tamam yapalım, birlikte yapalım Şeref, tamam mı? Bekle anneciğim, şimdi ikimiz birlikte okus pokus yapacağız. Şeref hazır mısın? 3 deyince yapacağız anneciğim. Bekle bir dakika, tamam mı? Ay çok korkuyorum Şeref, gider mi acaba? Duyar mı bizi? Sessiz olalım, tamam mı çocuklar? Ya zilin sesini duyarsa sallarken? Ya gelir şekeri alırsa?
Bakış bakış yap.
Ay çok ses çıkarıyoruz. Hazır mısın Şeref? Okus pokus karton dog gitsin.
Aa, gitti çocuklar gerçekten ya. Çıkın. Gerçekten sihirlemiş Defne Zeynep bu şekerler.
Bak gördün mü?
Evet gördüm anneciğim. Şeref yardım edeyim mi sana?
Anne seni yok edeyim mi?
Hayır hayır sakın çocuklar. Yapmayın öyle bir şey, tamam mı? Çocuklar rahat rahat şekerinizi yiyebilirsiniz artık ya. Karton dog gittim bakalım. Görünmüyor buralarda çocuklar. Bakalım bizim evinde olduğumuzu
Açabilir miyim?
Anne buraya bakar mısın?
anlamasın. Efendim Şeref?
Okus pokus.
Hayır sakın.
Anne yok artık.
Sakın sakın. Sakın Şeref.
Defne bak annem gitti. <laughs>
Bakış bakış. Annem yine ister misin?
Gitti.
Çocuklar ne yaptınız bana ya? Gittim geldim ya.
Okus pokus.
Hayır hayır Şeref.
Anne.
Yapmayın.
Annem gitti.
Hayır hayır yapmayın. Hayır gitti, sihiri gitti artık bunun. Çocuklar.
Pili bitti.
Pili mi bitti? Oo, iyi oldu size.
Bakış bakış.
Hadi oturun şekerlerinizi yiyin.
Açıyorum.
Annem yine gitti.
Gitmeyeceğim. Buradayım daha, gitti onun özelliği Defne Zeynep.
Sen gittin.